Türkiye'nin bir numarası Number One TV'de AV On Air'dasınız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki çiçek bir böcek efendim. Ben yine burada böyle bir pazartesi günü böyle yazık. Evet, nerede kalmıştık? Sevgili Zeynep.
Yorumlarda kaldı.
Evet, yorumlar için ne diyeceksin?
Evet.
Böyle hayranlarım belli ki bir okulda bir hayran, bir çıtır kitlen oluşmuş senin yani.
Gizli gizli.
Evet, o belli. O oluşmuş öyle bir kitle.
Bak çocuklar internete veriyorlar kendilerini yanından geçerken sen diyorsun ya.
Evet. Uğraşmışlar, yazmışlar sağ olsunlar.
Heh, belli etmiyorlar diye.
Buradan hepsini ben de öpüyorum.
Bak nasıl belli etmiyorlar.
Hepsini öpüyoruz.
Evet.
Yani ben bu işi 2 senedir yapıyorum. Birçok dergiye çekim yaptım. Birçok işte bulundum ve gerçekten hani iyi çalışmalarda bulundum ama bahsettiğimiz isim verelim mi?
Tabii tabii rahat olabilirsin yani.
Yani Boxer dergisine kendi programıymış gibi, tamam.
Kendi programınmış gibi yani böyle. <laughs> Hatta uzat böyle ayaklarını, o rahat yani.
Boxer dergisine kapak olmam herhalde biraz daha insanların dikkatini çekti. Yani böyle bir şey diyemeyeceğim.
Ya boxer ses getirin diyebilir miyiz sevgili Zeynep?
<laughs> Ses getirdi, evet.
Biz de boxer'a mı çıksak acaba?
Acaba mı?
Böyle iki çıtır.
Bizi istemezler. Ne yapacaklar bizi?
Değil mi?
Ne yapacaklar bizi?
Hemen Allah Allah.
Kemal'i bir düşünebilirler mi acaba?
İşte sevgili seyirciler görüyorsunuz Zeynep'in yani ağzından bal damlıyor ya, böyle bir şey var mı yani?
Evet, Boxer dergisine kapak olan ilk erkek olarak.
Evet, bu arada Boxer dergisinde kapak olan ilk erkek
<laughs> Dergisine kapak olan ilk erkek.
Ha boxer o rezalet.
olacaksın. Ha.
Pardon. Çok özür dilerim.
<laughs>
Boxer bizi bozar. Delikanlıyı bozar sevgili seyirciler. Boxer, FHM tarzı dergiler. Peki projelerinden falan bahsettik. Oyunculuk işte televizyonculuk düşünüyorsun falan filan.
Hı. Seneye düşünülüyor.
Bir de senin böyle şey bir yönün var yani böyle sosyal hayatta yarışmayı falan seviyorsun. Böyle 16 yaşında böyle araba kaçırma vukuatları falan olmuş.
Bu konuyu pek
Onlara birazcık girelim mi?
Girmeyelim, olay bitmiştir, büyütmeyelim.
girmesek mi?
Çok sular geçti ya o yıllardan ama öyle düşünsene yani.
Kapatsak mı? Ya ben dediğim gibi böyle oturduğu yerde oturmayı seven, böyle sakin, sessiz, böyle cici bir kız hiçbir zaman olmadım.
Enerjik bir insansın.
Daha çok böyle hareketli, action'ı seven hep bir tip oldum ve arabalarla çok böyle küçük yaştan itibaren ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Yani bebeklerle oynarken arkadaşlarım benim böyle bir sürü Matchbox böyle arabalarım vardı.
Hı.
Başka işte bu büyüyünce direkt araba, hani araba kaçırma falan, işte ben erken yaşta öğreneyim araba kullanmayı falan şeklinde gelişti.
Araba kaçırmaya gitti.
Yani seviyorum araba kullanmayı, başka bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Yarışları düşünüyorsun. Programdan önce biz birazcık böyle bir azıcık konuşma
İstiyorum ileride.
<laughs> Dedikodu.
fırsatımız oldu Zeynep'le, böyle çekiştirdik biz.
Ben böyle nerede yarış, işte maden falan, böyle atraksiyon, dağ falan
Süper ya.
Nerede erkek işi var ben oradayım yolda.
tırmanabilirim. Evet, nerede erkek işi var ben orada olacağım herhalde.
Hilal Cebeci ile o zaman bir küçük bir ara verelim.
Ah Azize, vah Azize diye.
Hilal Cebeci'nin evet Azize. Ardından Number One TV ekranındaki birlikteliğimiz kaldığı yerden devam edecek.
Azize.
Azize.